Sinem'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle mantarlı penne tarifimi paylaşmak istiyorum. Nefis bir lezzet oluyor. Mutlaka denemelisiniz. Bir paket kalem makarna haşlıyorum. 15 dakika haşlıyorum. Eğer isterseniz 10 dakikada haşlayabilirsiniz. Mantarlarımı videoda görüldüğü gibi soyuyorum. 400 gram mantar kullanıyorum. Mantarlarımı limonlu suyun içerisine atıyorum kararmaması için. Bu arada makarnam 15 dakikadır haşlanıyor. Tavama mantarlarımı aldım, soteliyorum. Böyle biraz kavurdum mantarlarımı. Bir kutu krema ekliyorum. 200 gram rendelenmiş kaşar peyniri ekledim. Karıştırıyorum. Bir tatlı kaşığı kekik ekledim. Eğer isterseniz kekik yerine fesleğen de kullanabilirsiniz. Makarnama bakın böyle tencerede biraz su kalacak şekilde tencereden süzdüm. Bu tarifte böyle biraz sulu sulu olmalı. Hazırladığım mantarlı sosumu makarnamın üzerine alıyorum. Karıştırıyorum. Böyle suyunu çekene kadar pişireceğim. Makarnalarımı tuzlu suda haşladım bu arada. O yüzden tekrar ekstra tuz atmadım. Peynir de tuzlu zaten. Bakın suyunu çekene kadar pişti makarna. Makarnamız hazır. Bu kadar kolay, çabucacık hazırlayabileceğiniz nefis bir lezzet. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Denedikten sonra yorumlarınızı bekliyorum. Yapacak olan herkese şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.